Eşek derisi gibi deri var. Kocaman bir göbek var. Yatmış eğik sehpaya. Haldır huldur haldır huldur mekik çekiyor. Salonlarda beş bin tane mekik çek. Saatlerce kardiyolar yap bilmem ne. O boğazını tutmadıktan sonra, kalori açığı vermedikten sonra karın kasların ortaya çıkmaz. Mümkün değil. İmkanı yok yani. Gözüm kanıyor arkadaşlar ya. Karın kası çalışarak, karın kası hareketleri yaparak karın kası çıkacak zannediyor. İnanamıyorum yani. Ya vallahi de billahi de yemin ediyorum. Salonlarda görüyorum da omurgasını sakatlayacak. Hem hiçbir işe yarama, yaramayacağından bir haber. Arkadaşlar karın hareketleri, karın kası çalışmaları karın kaslarınızı çıkarmaz, karın kaslarınızı geliştirir. Diyet, kalori açığı, ağırlık antrenmanları, kardiyolarda istikrar ve bunu uzun süreye yaymak sizin yağ oranınızda düşüş sağlar. Karın kaslarınızı gördükten sonra bu, bu tarz hareketlere girişin, yoksa kendinizi sakatlarsınız. Senin karın kasların senin hazinen. Ama o hazinen bir batığın içinde, yani denizin dibinde ya da kumlara batmış. Sen onu eşelemezsen onu ortaya çıkartamazsın. Yani o zenginliğine kavuşamazsın. Mümkün değil. Zaten yüksek yağ oranınıza sahipsiniz. Eliniz kalın, göbeğiniz var. Ağırlıklarla falan karın kası egzersizleri yaparak hipertrofi kazanırsanız, bunun yanında diyet yapmazsanız, beslenmenize dikkat etmezseniz tam tersi belinizi daha çok kalınlaştırırsınız. Hipertrofi olacak karın kaslarınız ama sizin göbeğiniz, yağ oranınız, su oranınız aynı olduğu için bu sefer bel çevreniz kalınlaşacak. Daha çok göbeğiniz varmış gibi görünecek. Deli gibi karın kası hareketleri yapmayın. Ee, karın kasım çıkacak diye deli gibi koş, koşmayın, bilmem ne yapmayın. Diyet yapın arkadaşlar, diyet. Boğazı tutun, gırtlağı tutun, kolay gelsin.